Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube çekiyorum. Beni 174 abone yapmışsınız. Bu sefer 200 kere sektireceğim. Ben niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Ben niye böyle bir şey yaptım? Hemen de geçelim ki babamla biraz maç yapacağız. O videoyu da çekelim mi? Hemen de 180 180 190 abone yapıyorsun, çekeyim. Okey. Hadi sektiriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14 hem de. 14 hem de. İlk defa 9 kere sektirdim. Kafamda 2 kere sektirdim. Ulan 14, 15, 16, 17, 18, yani 17, 16, 15, 10, 3, 20, 21, 22, 22 arkadaşlar, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Okay. Yabancı değil. <laughs> 23, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 32. Yo, 23'ten devam edeceğim. 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, elime değdi. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41, 41, 42, 43, 44, 45, 45, 45, 45, 45, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 20'yi de 5 defa, 51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 70. Top duvara çarptı. Böyle geldi. 76, 71, 72, 73, 73, 74, 75, 76, 77, 76, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 89, 80, 88, 88, 89, 100, ne 100 ya? 90, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, ya 98, 99, 100. Yine birden başlıyorum. Çünkü kafam karışıyor. Dedim ya ben size diğer bölümde. Benim kafam karışıyor top sektirirken. 105'te. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa 100. 4 defa sektirdim. Yani 11 demek dediğim. 12, 13, 14, 14, 14, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20 yaklaşık 5 dakika oldu. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Kafama da değdi. 33, 34, 35, 37, 37, 37, 37, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61. Yaklaştım yani 161.
62, 63, 64, 65, 66, 66, 66 burama değil. Yani 66, 67, 68, 69, 70, 70, 1, 71, 78, 74, 73, 2 sektirdi, 75, 76, 77, 78, 79. Çok güzel şut. Ay. 79, 80, 81, 82, 84, 85, 86, 87, 88, 88, 89, 30, 91, 92, 93, 94, 94, 95, 96, 96, 196, 96, 4 sektirirsem 2, 2, 2 daha sektirdim. 200. Sonunda be. Arkadaşlar. Yoruldum arkadaşlar. İnsan bir şey yapar. Ulan 8 dakika sürdü anasını satayım şu an. 15 dakika olmalı. Arkadaşlar seviyorum. Bye.